Montaigne, Denemeler. Kendimizi anlatmak. Plinius'un dediği gibi herkes kendisi için bir derstir. El verir ki insan kendini yakından görmesini bilsin. Benim yaptığım bildiklerimi söylemek değil, kendimi öğrenmektir. Başkasına değil, kendime ders veriyorum. Ama bunları başkalarına da anlatmakla kötü bir iş yapmıyorum. Bana yararı olan bu işin belki başkasına da yararı olabilir. Zaten benim bir şeye dokunduğum yok. Yalnız kendimle uğraşıyorum. Delilik ediyorsam bundan zarar görecek başkası değil, benim. Çünkü bu öyle bir delilik ki bende başlayıp bende bitiyor. Hiçbir kötülüğe yol açmıyor. Eskilerden yalnız iki üçünün bu işi denediğini söylerler. Ama onların yalnız adlarını bildiğimiz için benim yaptığımın tıpkısını yapıp yapmadıklarını söyleyemeyiz. Ruhumuzun ele avuca sığmayan akışını gözlemek, onun karanlık derinliklerine kadar inmek, türlü hallerindeki bunca incelikleri ayırt edip yazmak zannedildiğinden çok daha zahmetli bir iştir. Sonra bir taraftan bu işin o kadar başka, o kadar garip bir zevki de var ki insanı dünya işlerinden hem de en değerli dünya işlerinden çekip alıyor. Birkaç senedir düşüncelerimin kendimden başka amacı yok. Yalnız kendimi sorguya çekiyor ve inceliyorum. Başka bir şeyi incelediğim de oluyor ama onu da hemen kendime çekiyor, daha doğrusu kendime mal ediyorum. Daha az faydası olan öteki bilimlerde olduğu gibi bu bilimde öğrendiklerimi başkalarına bildiriyorsam bunda hiçbir kötülük görmüyorum. Şunu da söyleyeyim ki öğrendiklerimle hiç de yetinmiyorum. İnsanın kendini anlatmasından daha zor ve daha yararlı hiçbir şey yoktur. Üstelik meydana çıkmak için insanın süslenmesi, kendine çeki düzen vermesi gerekiyor. Ben durmadan kendimi düzenliyorum. Çünkü durmadan anlatıyorum. Kendinden söz etmeyi kötü görmek, yasak etmek adet olmuştur. Çünkü kendinden söz etmek her zaman kendini övmek gibi görünür. Kendini övmekse herkesin zıttına gider. Ama kendinden söz etmeyi yasak etmek, çocuğun burnunu silecek yerde burnunu koparmak olur. Kusur korkusuyla suç işliyoruz. Horatius. Bu tedbirde ben kârdan çok zarar görüyorum. Hatta kendimden söz etmek mutlaka övmek olsa bile ben asıl amacıma bağlı kalmak için kendimdeki bu hastalığı meydana koyacak bir işten kaçınmamalıyım. İşlediğim hem de iş edindiğim bu kusuru gizlememeliyim. Ama bana sorarsanız birçokları içip sarhoş oluyor diye şarabı yasak etmek yanlıştır. Fazla kaçırılan şeyler hep iyi şeylerdir. Kendinden söz etmenin kötü sayılması bence yalnız halkın düşeceği kaba hatalardan ötürüdür. Bu türlü kurallar budalalara vurulan dizginlerdir. Ne azizler ki kendilerinden pekala söz ederler. Ne filozoflar ne bilginler bu kuralları dinler. Onlara hiç benzememekle beraber ben de bu kuralları dinlemiyorum.
Onların ereği kendilerini anlatmak değildir ama sırası gelince de kendilerini ulu orta göstermekten çekinmezler. Sokrates kendinden söz ettiği kadar neden söz eder? Hep müritlerini kendilerinden bahsetmeye, kitaplardan öğrendiklerini değil, içlerinde olup bitenleri anlatmaya dürtüklemez mi? Tanrı'ya ve rahibe kendimizden bahsetmiyor muyuz? Protestan komşularımız bunu halkın gözü önünde yapıyorlar. Diyeceksiniz ki onlara yalnız kötü taraflarımızı anlatırız ama bu her şeyi söylüyoruz demektir. Çünkü iyi tarafımız da bütün günahlardan arınmış değildir. Benim mesleğim, sanatım yaşamaktır. Bana hayatımı duyduğum, gördüğüm ve yaşadığım gibi anlatmamı yasak edenler, mimara da desinler ki sen binalardan kendine göre değil, başkasına göre, kendi bilginle değil, başkasının bilgisiyle söz edeceksin. Kimse sormadan kendi değerlerini ortaya koymak bir övünme ise, niçin Cicero Hortensius'un, Hortensius Cicero'nun belagatini öne sürüyor? Bana diyebilirler ki kendini kuru sözle değil, işle ve eserle anlat. Ben her şeyden önce düşüncelerimi anlatıyorum. Bunlarsa ün ve eser haline gelemeyecek kadar belirsiz şeyler. Onları söz haline getirmekte bile güçlük çekiyorum. Birçok olgun ve değerli insanlar herhangi bir iş görmekten kaçınmışlardır. Yaptığımız işler kendimizden çok rastlantıların eseridir. Bu işler kendi özlerini belli ederler. Beni ise ancak şöyle böyle belli belirsiz parça parça gösterebilirler. Ben kendimi olduğum gibi gösteriyorum. Öyle bir beden yapısı koyuyorum ki ortaya, bir bakışta damarları, kasları, her şeyi yerli yerinde görüyorsunuz. Öksürük, sararma yahut kalp çarpması yalnız bedenin bir kısmını, onu da şöyle böyle gösteriverirler. Ben yaptıklarımı değil, kendimi, öz benliğimi anlatıyorum. Bence insan ne olduğunu bilmekte dikkatli olmalı. İyi tarafını da kötü tarafını da aynı titizlikle ortaya çıkarmalıdır. Eğer ben kendimi iyi ve olgun görseydim bunu bağıra bağıra söylerdim. Kendini olduğundan az göstermek tevazu değil, budalalıktır. Kendine değerinden az paha biçmek korkaklıktır, pısırıklıktır. Aristoteles'e göre hiçbir iyilik sahtelikle bir arada gitmez. Doğru hiçbir zaman yanlışa yer vermez. Kendini olduğundan fazla göstermek de çok defa gururdan değil, budalalıktandır. Bence bu kendini beğenme illetinin esası kendinden pek fazla hoşlanmak, kendi kendine hayasızca aşık olmaktır. Bunun en iyi devası kendinden söz etmeyi yasaklayan ve böylece bizi kendimiz üzerinde düşünmekten büsbütün alıkoyanların dediklerinin tam tersini yapmaktır. Gurur insanın düşüncesindedir. Söze dökülen onun pek küçük bir parçasıdır. Bu adamlar öyle sanıyorlar ki insanın kendi üzerinde durması, kendinden hoşlanması, hep kendisiyle uğraşması, kendine fazla düşkün olması demektir. Oysa ki aşırı benciller, kendilerini pek üstünkörü bilenler, kendilerinden önce işlerine bakanlardır. Onlara göre kendi kendisiyle baş başa kalmak, sırt üstü yatıp vakit öldürmektir. Ruhunu zenginleştirmeye, kendini adam etmeye çalışmak, boş hayaller kurmaktır.
Sanki kendimiz bizden ayrı, bize yabancı biriymişiz gibi. Kendinden aşağıya bakıp da kendi kafasına hayran olan adam, kendinden yukarıya, geçmiş yüzyıllara gözlerini kaldırsın. O zaman yüzlerce devin ayakları altında kalacak ve burnu kırılacaktır. Kendi mertliğiyle övünüp böbürleniyorsa onu çok geride bırakan Scipion'un, Epaminondas'ın, bunca orduların ve milletlerin hayatlarını hatırlasın. İnsan kendindeki eksik ve cılız değerleri, üstelik insan hayatının hiçliğini hesaba katarak düşünecek olursa hiçbir değeriyle övünmeye kalkışmaz. Yalnız Sokrates, Tanrısının dediğine uyup kendini gerçekten tanımasını ve küçük görmesini bildiği için bilge adını almaya hak kazanmıştır. Kendini böylesine tanıyan adam istediği kadar kendinden söz etsin.